Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte yeni challenge'ımızı sizle paylaşmak istedim.
İçin ilk önce her zamanki gibi taş kağıt makas yapacağız. Üç tur olacak.
Tamam.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Sen başlıyorsun. Hadi bakalım.
Ben başlıyorum.
Topunu al.
Evet İkra, hazır mısın? Üç, iki, bir.
Hazırım.
Olmadı.
Olmadı. Evet, İkra yapamadı. Sıra Hira'da.
Çekil bakalım.
Hadi bakalım Hira. Olmadı. Bu da olmadı. <laughs> Oo, bu hiç olmadı. Hadi bakalım İkra, sıra sende.
Üç.
Başlıyorum.
Olmadı. Yine olmadı. Yine olmadı. Evet, hadi bakalım Hira, sıra sende.
Aa,
Hadi at bakalım.
aa, aa,
Olmadı.
aa,
Olmadı. Ay yine olmadı ya. Hadi İkra.
Hadi. Üç tane top al yerde.
Bu arada kaçıncı turunuz oluyor bu? Üçüncü değil mi?
Ne?
Bu üçüncü tur oluyor.
Evet.
Üçüncü tur oluyor ve daha hiç düşüremediniz.
İki tur kaldı o zaman.
Daha dikkatli İkra, daha dikkatli. Yine olmadı.
Oo, düşürüyorum.
Kıl payı kaçtı. Hadi Hira, sıra sende.
Hadi ya, yapmam lazım bunu. İki tur kaldı. Hadi çekil ablacığım. Hadi ol.
Olmadı. Ama çizgiyi geçiyorsun. Yine olmadı.
Şimdi
Hadi İkra, dördüncü tur.
geç.
aa,
Hayır, üçüncü tur daha bitmedi.
Bitti ya işte.
Ha doğru dördüncü.
aa,
Şuraya geç bana çizginin.
hop.
Heh.
Kız git. Hop.
Bir tane göstereyim mi?
Hayır hayır hayır.
Olmadı. Evet, hadi bakalım Hira.
Annem bir tane gösterdi arkadaşlar. Şimdi öğrendim.
İnşallah yapabilirsiniz. Hadi bakalım. Yine olmadı.
Aden çekil ablacığım. Çekil.
Yine olmadı.
Hayır.
Evet, olmadı. Hadi bakalım İkra, sıra sende. Hadi bakalım.
Ama anne beşinci tur ama ya. Beşinci tur ama.
Evet, beşinci tur oldu ve daha ikiniz de hiç düşüremediniz.
Öyle değil İkra, böyle at bakalım.
Aden çekebilir misin?
Aden çekil anneciğim. Ne yaptın? Dağlara taşlara attın İkra. <laughs> Ee, beşinci tur oldu, yine kazanamadınız.
Anne. Yok. Anne.
Hadi bari uzatmaları oynayalım.
Anne.
Tamam hadi otur. Üç top al. Sıra yine sende.
Merhaba. Ya bunun üstüne kal. Ya.
İçeri çekil.
Bu da onun üstüne kal.
Ya yapmam, yapmam lazım ya.
Bence de yapman lazım. Aslında hiç zor değil. Dene bakalım, dikkatli ol. İsabet al. Ay evet, bravo.
Yay.
Hadi bakalım İkra. Şimdi altıncı tur oldu bu. Sen de dene bakalım. Eğer düşüremezsen ablan kazandı.
Aden ya çekil oradan.
Aden gel ablacığım sen gel. Gel.
Aferin. <laughs> Altıncı turu bekliyorlarmış. <laughs> Aferin, bravo size. İkiniz de düşürmüş oldunuz. Bravo, tebrik ederim.
Kazandı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.